Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerimin adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin arkadaşlar. Bakalım fincanınız bize neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Öncelikle kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan haberdar oluyor olacaksınız arkadaşlar. Şöyle söylemek istiyorum. Ben fincanımı kapatırken herkes adına gönüllerinden geçirdiği tüm güzellikler gerçekleşsin inşallah diye niyetlenerek kapatıyorum arkadaşlar. Biz size nasıl ulaşım sağlayacağız diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından. Aşağıda bir telefon linki bırakıyorum. 0533 031 01 32 telefon numarası üzerinden bana ulaşım sağlamanız mümkün oluyor. Pozitif enerjilerimi gönderdim. Fincanımı açıp hemen sizlerle de dilimin döndüğünce rehberlik edeceğim. Öyle söyleyeyim. Evet, güzel bir meseleniz var. Dışarıdan beklediğiniz bir malınız var ve bununla ilgili bir haber hali, yani iletişim halindesiniz ve bundan haber bekliyorsunuz. Özellikle Haziran'ın sonu gibi durmakta dedi bana açar açmaz falınız. Şimdi şöyle göstereceğim ama güneş ışığından dolayı görebiliyor musunuz? Emin de olamadım. Fincanınızın tam ortasında böyle hafif kabarmış, sivrilmiş, göz gibi de değil o da. Evet, şuradan bakıldığı zaman görünüyor. Bir böyle tümsek var orada. Bu şu demek. Özellikle tümseyin evrildiği sürece baktığımda evet, kesinlikle Haziran'ın sonu, Temmuz ayında sizin hayatınızda yaşayacak, alacak kararlarınızla alakalı yüreğinizi şöyle bir hoplatacaksınız dedi bana fincanınız. Ben bir fincanın geçmiş kısmını görüyor isem mutlaka yorumlayan bir yorumcuyum arkadaşlar ki çok az ve öz bir geçmiş, stabil geçen bir süreç diyebiliriz buna. Özellikle arkadaşlar şöyle söyleyeyim, biriyle karşı konuşmanız var ve birisini inanılmaz gözünüzde küçültmüşsünüz. Karşınızda azarladığınız sanki öğretmen, hani gerçi artık öyle bilmiyorum eğitim hani sistemini ama hani önceden kalkardık tahtaya, tek ayak üstünde dururduk. Böyle bu tarz cezalarımız olurdu yani. Şimdi birçoğu yasaklandı. Cetvelle parmak uçlarını vurmak gibi falan. Şimdi dolayısıyla şunu söyleyebilirim. Bir öğretmen edasıyla karşınızdaki insanı azarlıyor gibi çıkmışsınız. Hiddetlenmişsiniz ve karşınızdaki insanın altında duran biri var ki aslında sanki şey gibi, eş ise, sevgili ise, ortak ise, bunu artık hayatınızda her bunlar kimler ise eğer arkadaşlar, birisi yüzünden yaşıyorsunuz bunu. En yakın dostunuzu azarlıyorsunuz. Artık dostluk bitmiş çünkü Birisi yüzünden birisine uymuş, birisiyle beraber olduğu için sizi ihmal etmiş, bir ihanet, bir aldatma, dolan vesaire. Dolayısıyla da siz ona bir hiddetle küçültmüşsünüz. Minnacık kalmış zaten karşınızda. Eskisi gibi ne değerli ne önemli vesaire. İkincisinde tekrardan konuşma haliniz var ama kesinlikle siz bu sefer şey diyorsunuz. Ben senin yüzünü görmek dahi istemiyorum der gibi çıkmışsınız. Birilerini, aracı birileri konuşuyor iki kişi adına. Ve son olarak arkadaşlar artık net bir şekilde karar verdiğinizi görüyorum sizin. Net bir şey. Aynı kişiyle 3 kez konuştuğunuz bir geçmiş görüyorum arkadaşlar ve siz paranızla alakalı bir mal var kafanızda. Ben işimi gücümü at, yani at nalı çıkmış burada, nal zaten iş, yani gerçekten kısmettir. Bir falda nal görmek çok büyük bir kısmettir. Siz demişsiniz ki arkanıza 3 kişiyi bırakıp da ben arabama biniyorum ve buradan bu diyardan gidiyorum. Sizinle ben bu deveyi gütmeyeceğim. Bu şartlarda ben burada durmayacağım. Hayatınızda bir yenilik var arkadaşlar. Bu geçmiş tarafınız, yani demiş ki fal bana bu kişi birisi yüzünden 3 defa konuşmalar yaşıyor. Araya birileri girse dahi kısmetli de parasıyla ilgili kafasında kurguladığı bazı şeyler var. Ben şunu yaparım, bunu yaparım gibi kendi adına bazı şeyler kurgulamakta. Sonrasında ya iş değiştiriyor ya ev değiştiriyor ya yani şehir ya ülke ya bir şey bir şey. Yani bir şey değişiminin artık kararı verilmiş. Sizler bu şekilde adımlar atılmış. Şurada Mayıs'ın sonu, yani şurada Mayıs'ın sonu da demesek de olur aslında. Mayıs'ta yani ortası diyebiliriz. Mayıs'ın sonundan bile erken arkadaşlar, en geç Mayıs sonu diyebileceğim. Hani böyle tarihler 3 aşağı 5 yukarı kayma yaşayabilir ama bu falın kadersel tarihi Mayıs'ın sonu olarak göstermekte. Öyle söyleyebilirim size. Mayıs'ın sonunda siz gittiğiniz, aldığınız kararlar sonrasında gittiğiniz yerde karşılaşacak olduğunuz bir kişi var ki yeni bir yani pelerinli bir kahraman, süper kahraman gibi görünmekte. Çatıyla alakalı, yani bir ev, düzen, senin ilacın benim gibi. Bu bir kısmet olur. Bizzat bir kadın ya da bir erkektir. Bu bir iş olur arkadaşlar ki evinizi zaten bu şartlarda kurabileceksinizdir. Maddi kazanç sayesindedir. Evinizi birebir etkileyecekmişçesine güçlü, kudretli, pelerinli bir kahramanla karşılaştığınızı söylüyor bana Mayıs sonrasında bu fal. Bir kurtarıcıdır, tılsımlı gibi hayatınızdaki kadersel anlamda şanslı döneme gireceksiniz. Geçmişteki gibi stabil olmayacak. Var olan süreçle ilgili Mayıs'ın sonunda geçmişten kurtulan bir siz görüyorum ki kısmetiniz Hani önceden de kısmetli dem ben hani zaten ben hani şanssız değildim ben ya dedi diyorsanız eğer kişiler kendilerine. Burada özellikle fal diyor ki sen asıl Haziran'dan sonraki gelecek olan kısmetlerini bir bilsen. Hakikaten öyle arkadaşlar. Ben sizden 4 parçada yani sanki eğer 4 yere ödemeniz mi var? Bitiyor. Aa, mümkün değil ya, benim o kadar param yok zaten. Ben kahroluyorum nasıl? Arkadaşlar Mayıs'ın sonunda pelerinli bir yardım, biri tarafından gelecek bir yardımınız net var. Ve 4 parçada gördüğüm bir ödemeleriniz varsa ödeyecek, alacağınız varsa alacaksınız. Aha, tek parça bir ödeme görmüyorum ama. Yani birisinden alacak olduğunuz bir paranız varsa 4 parçada gelecek size. Kısım kısım geliyor yani. Zamansal olarak çok uzuyor değiller. Sanki bir ay içerisinde işte hani ayın başında, 5'inde, 15'inde, 20, anlatabildim mi? Böyle böyle bölük bölük ama çok net bir şekilde 4'e bölündüğünden emin oldum. 4 ayrı yer olur. Bunu artık herkes tabii ki de kendi hayatına göre değerlendirsin ama güzel kısmetleriniz var diyor bana falınız. Bunun dışında şimdi şunu söyleyebilirim. Sizin bu büyümenizle karşınızda aile büyüklerinin olduğunu görüyorum arkadaşlar. Baya anne babanız, dedeniz, ana bilemiyorum şimdi. Anne baba diye örnek veriyorum. Tabii ki de Allah herkesin anne babasına uzun, hepimize. O ayrı bir farklı bir durum da. Yani abi abi diyorum, benim abim yok diyorsunuz. Yani bunu lütfen genel olarak değerlendirin. Ben burada iki büyük, iki değer verdiniz. İki saygı duyduğunuz sizin için önemli olan iki kişi görüyorum burada. Ben burada örnek verdim, anne babanız olabilir diye. Şimdi siz bu iki kişiyle alakalı, bu iki kişi istiyor ki sen bu kadar kısmetli ilerliyorsun, bir büyüme evresindesin. Yeter artık, seni mutsuz etmemeli bu süreç. Sen bu süreçten çok yoruldun. Daha da yorma yani. Hani yüzünü göremiyoruz evladım ya, şurada bir günaydın demiyorsun misal. Örnek veriyorum tabii. Beklediğiniz haberler var ve bu iki kişi sizin önünüzde duruyorlar. Sanki daha da artık yıpratma kendini, yeter bu kadar, bu kadar yetti der gibiler yani. Güzel destekleriniz var. Alacak olduğunuz bir karar görüyorum. Ailenizi de bu sefer alıp haydi bakalım hep beraber gidiyoruz der gibi çıkmışsınız. Yani şurada baktığımda Mayıs, Haziran desek Temmuz'un sonunda bu aileyle alakalı sizin karşınıza duran anne babanız aman yavrum dikkat et çok yoruldun derken tamam yavrum hadi geliyoruz deyip <laughs> Ağustos gibi ailenizin bir belki yol olur, cemiyet olur, bir karardır. Hepinizin olduğunu görüyorum ama. Ve güzel bir yol bu. Yani Evlenecekler. Belki de nasipleri için istemeye gidecekler. Böyle toplu cemiyet gidişi var yani. Belki de ailece tatildir arkadaşlar, bilemedim ama bir yolunuz var Ağustos olarak çıkmış. Ağustos'tan önce de bir yol görmüş değilim. Sıraya dizilmişsiniz. Gayet E harfini çok baskın görüyorum bu arada falınızda. Bunu da belirteyim. Kısmetli bir insan olduğunuzu görüyorum. Ağustos ayında hatta şöyle oluyor arkadaşlar. Bu aile büyüğü önünüzde yoruldun dermiş gibi duruyorlardı ya. Bununla bağlantılı olan bir yola gibi gidiyorsunuz gibi. Hani biraz mola ver sonra mı yaparız dediler. Bilemiyorum tabii ki de. Dediğim gibi herkes kendi hayatına göre değerlendirsin. Sanki alacak verecek davalarınız var ekstra. Köye gidilecek, yola gidilecek. Sizin hala hazırdaki bir uğraşınız var. Anne babanız diyor ki oğlum, evladım, kızım sen kendi işlerin bu kadar yoğunken bir de bizim işimiz için gitmeyelim. Yoruldun, dinlen. Siz de hayır diyorsunuz ve onları da alıp belki de para için bir yere gideceksiniz. Ama güzel dizilmiş ve hayırlı görünüyor. Gülen yüzler var etrafında arkadaşlar. Sizin adınıza hayırlı olacak. Bundan emin olduğumu söyleyebilirim açıkçası. Bakalım tabağımız bize neler söyleyecek. Bir de Ağustos ayımızdan sonra bizi neler bekliyormuş, onlara göz atalım. Dilimin döndüğünce rehberlik ediyorum. Bakalım neymiş? Yani aldığınız geçmişteki kendi adınıza yenilenme kararıyla başlamıştı bu fal. İyi ki de onu yapmışsınız. İyi ki de birilerini geride bırakmış. İyi ki de kendi adınıza güzel adımlar atmışsınız dedirttiren bir fal. Arkadaşlar çok kısmetli. Gerçekten. İç tarafınızda zaten sevinç gözyaşlarınız var. Pürpak bir kurduğunuz düzen devam etmekte. Aileyle ilgili A harfi, C harfi var. Çapanızı attığınızı bir haber geldiğini görüyorum. Önce haber sonrası mı gidiliyor acaba bu yola dedim. Ama Yunus balıkları çıkmış birbirleriyle öpüşüyor gibiler arkadaşlar. Sizin adınıza en hayırlı kararmış ve onu almışsınız gibi aslında. Ben aşk tarafında güzel bir kişiyle karşılıklı konuştuğunuzu görüyorum. Biri aracılığıyla hatta üstte biri kalıyor. Şurada öpüşen bir çift gibi çıkmışsınız. Geçmişte yaşamış olduğunuz tecrübeler geçmişte kalmış. Hayatınızda yepyeni bir yenilik var. Bu yenilik, geçmişi öldürmüşsünüz, geçmişi silmişsiniz, geçmişi kaldırmışsınız. Geçmişle alakası yok bu yaşadığınız güzelliklerin. Bunu söyleyebilirim. Bundan çok net eminim. Gayet önü açık bir insan olarak görünüyor. Hatta ilerisi güzel cemiyet topluluğu var burada. Yani bu cemiyet topluluğu evlilikse evet kesinlikle bir aracılığıyla hayatınıza biri girer ve bu cemiyet toplanır diyor bana. Sadece şunu söyleyebilirim. Ağustos ayınızdan sonra burada gördüğüm ibare şu. Gör, gerçekleri gör. İnsaniyetinle hareket ettiğin sürece bazı ihanetleri göremeyebilirsin. Burada asıl sebep ne? Bunu gör. Ailende tartışma var. Bu insanlar aslında ne için tartışıyorlar? Hani böyle anlaşamıyorlar değil. Orada yatan bir sebep var. Bunu gör. Örnek veriyorum. Bunlar örnek.
Ama gözler var ki o gözler sizin uyarı gözleriniz. Yani sen oraya bakıyorsun ama görmen gerekeni görmüyorsun. Etrafına değil asıl sebebe odaklan. Gözü bunlar. Yani size onu söyleyebilirim. Birden fazlalar haneyle alakalı yoğunlaşmışlar. Aile içerisindeki mirassal davanından kaynaklanan bir durumsa ya da bir ailede toplanılacak bir toplu bir cemiyet durumuysa gerçeklerle yüzleşin ya da gerçekleri görün uyarınız var. Şimdi yani ben çift olarak gördüm size. Hatta birlikteliğiniz güzel bir şekilde devam ediyor. Özellikle Eylül ayında görmeniz gereken bir şey varmış uyarısını yoğun aldım. Ama Eylül sonrası çok inanılmaz açık ve ferah ilerlediği için hatta şey var, adınızdan söz ettirmek konuşması var burada arkadaşlar. Dedikodu ağırlıklı, nazar ağırlıklı değil de bak Ayşe'ye bak Ali'ye nasıl da şu dedikleri gibi bir söylenilecek, konuşulacak laflar sizinle ilgili ancak nazar etkisi olmayacak. Güzel bir fal. İşte gayet önünüz açık. Zaten tüm çabanız onu düzene sokmakmış gibi. Aşkla alakalı güzel bir cemiyet hayatınıza biri yoksa da kesinlikle girecek ve ciddiyete gidecek gibi. Hatta anahtar görüyorum. Aşkla alakalı almanız gereken bir maddiyat da ev varmış. Sanki iki kişi onu konuşuyormuşsunuz. Bu evi nasıl değerlendirelim, düzeceğiz, yerleştireceğiz, işte hani içine eşya alacağız vesaire gibi. Ya da yeni bir ev alalım gibi, bilemedim. Ama aile ortası da gayet temiz. Eylül'de bir görmeniz gereken şeye göz atın dedi. Onun dışında bir şey görmüş değilim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Falımın sonuna geldim ama videoma devam ediyorum biliyorsunuz ki. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan haberdar oluyor olacaksınız. Buket Hanım, biz size ulaşmak istiyoruz. Bu nasıl olacak? Aşağıda bir link bırakıyorum. Telefon linki. Oraya tıklayabilirsiniz arkadaşlar. 0533 035 01 32 de telefon numarası. Yazarak iletişim kurmak isteyen arkadaşlarım için tabii ki de yazarak iletişim kurmanızı istiyorum. Sadece arayarak değil. Ricam bu olsun sizden. Azerbaycan'dan selam bekleyen arkadaşlar var, yazıyorlar. Gerçi şöyle, ben sadece Azerbaycan'ı da selam yani hepinize selam göndermek istiyorum. Çünkü birçok ülkeden izleniyoruz. Yurt dışından izleyen bir sürü Türk arkadaşımız var. Kalabalığız. Gün geçtikçe büyüyoruz. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız, hepinize hoş geldiniz diyorum. Videomun sonuna devam ediyorum. Çünkü duygu düşüncelerime yer verebileceğim tek mecra burası. Buraları da dinleyen güzel yüreklerinizi biliyorum. İyi ki varsınız. Çok pozitifsiniz diye yani yazıyorsunuz, okuyorum. Arkadaşlar tüm pozitifliğimi ben sizlerden alıyorum. İyi ki sizler varsınız. Ben sizlerin sayesinde bu kadar pozitif oluyorum bu kanal üzerinde.
Hepinize teşekkür ediyorum o yüzden. Süreç hali hazırda bizi yoruyorken ben de biraz motivasyonumuzu arttırmak istiyorum. Biraz mutlu olacak, tutunacak dal lazım arkadaşlar. Çünkü bunlar sınav. Sınavlarımız dün vardı, bugün var, yarın da olacak. Bizim yarınlarımızdan umudumuzu yitirmememiz lazım. Umut en büyük gardımız olmalı. O yüzden bugünler geçecek. Bu dönemde bize sağlık yerinde mi bakalım dedi. Sağlığın yerindeyse diğerlerinin bir önemi arz edebilir ama eğer sağlık yoksa hem borcun hem alacağın, alacak satacak vesaire, aşk meşk bunlar hep boş. Yani insanlar ciddi sarsıldık. Büyük bir sınavdan geçiyoruz dünyaca. O yüzden arkadaşlar önemli olan sağlık gerçekten. Tabii yanı sıra psikolojik sağlığına dikkat etmesi lazım bir kişinin. Ben şimdi yazan çizen görüyorum, benimle iletişim geçen kişilerle alakalı fikir sahibi oluyorum dışarıya çıkamasam da. Yani herhalde insanların evde durmaktan ciddi anlamda psikolojileri olumsuz anlamda etkileniyor. Çok üzücü. Haklıyız da 7'den 70'e, yani kimseye mana yok. O yüzden psikolojik sağlığınıza motivasyonunu yüksek tutmaya çalışın derim ben size. Bize zarar veren kişilerle alakalı bedduadan kaçalım. En temiz ilahi adaleti teslim etmek. Yani bir insan zaten size zarar verebilecek kadar kötü ise, yani kalbinde biriktiriyor o kötülüğü. Dolayısıyla kendi çevreden, kendine kurduğu çember ondan ibaret. O yüzden herkes kendi çemberinde yaşayacak. Güzel şeyler ekin kalbinize, güzellikler bir an önce sizi bulsun diyorum. Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin diyorum. Bedduadan korkan bir insan olduğum için de tabii ilk gün itibariyle sloganım gibi oldu. Aranızdan birinizin bile böylesi bir dua etme alışkanlığına vesile olduysam ne mutlu bana arkadaşlar, amacıma ulaşmışım demektir. Biliyorsunuz 3 3 3 benim 3 kuralım var yani. Sizlerle alakalı temennim 3 tane. Sağlığınıza dikkat edin. Psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Bugünler geçecek sınav. Lütfen yarınınızdan gardınızı düşürmeyin. Umudunuzu yitirmeyin. Son olarak da Allah herkesin kalbinin ekmeğini yesin ki kalbinizde güzellikler ekin. Hepsi bir an önce sizin olsun. Videomun sonuna geldim. Teknik sıkıntı yaşanmıyor ise mutlaka sabah 10 akşam 7 iki ayrı fal videosu yayını alıyorum. Kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum sizlere. Videomun sonuna geldim. Başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.